Şu anda ülkemize düşen görevlerden bir tanesi de eğer de dışarıyla mücadele ediyorsak, faiz lobisiyle, dövür, döviz bilmem nesiyle mücadele ediyorsak, ama içeriden ilk önce de bu fırsatçılar, fesatçılar, stokçular, bilmem necilerle mücadele etmemiz lazım. İnanın ki bunlar en az terör örgütleri kadar tehlikeli. Neden mi dersiniz? Ya hemen her şeye stok. Bir şey olur hemen hop her şeyi yükseltirler bir anda. Pöpöflendirirler. Bu ne ya? İlk önce bunlarla mücadele ediyor. Bu sefer zengin, bu sefer zengin olmaya başlıyorlar. Ama fakir ne oluyor? Zenginin en basit iki, bir liralık ürünü iki lira oldu. Ali'de de Mehmet'te de hep öyle oldu. Ama bir tek bir e, ilerleyemeyen, tek bir şey yapamayan asgari ücretli veya bu maaşlı çalışan insanlar. Bunlar hep maaşları yüzde yirmi kalkar. Enflasyon yüzde yirmi. Ama enflasyon diyorsunuz, belki yılda on kere, belki sekiz kere zam yapıyor. Bunun her yapışında yüzde ona vurduğun zaman yüzde seksen, yüzde yetmiş zam oluyor. Ya bu biraz da vicdan merhamet ya. Bunların bir önünü kesmeniz lazım. Türkiye beşten büyüktür. Ne demek yani bu? Dersiniz. Enerji piyasasından, ondan sonra gıda sektöründen, bilmem neden, her şeyden Türkiye'de, Türkiye beşten büyüktür. Ne demek istediğimi siz çok iyi anladınız. Bunların ilk önce önleri kesilmesi lazım. En ufak şeyde bir deprem olur, o her şey uçar. Ev kiraları, gıda bilmem nesi. Ya bu kadar da fırsatçılık, bu kadar da fesatçılık, bu kadar da hainlik olmaz ya. Biraz hiç mi İslam'la Müslümanlıkla alakanız yok ya? Böyle bir zamanda elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Kafir devleti diyoruz ya. Kafir devleti böyle bir şey olduğu zaman bunu yapmıyor halkına. Ama bizimkiler ne yazık ki yapmaya kalkıyor insanlar. Hemen zengin olayım, bir anda yükseleyim, bir anda trilyonlarım olsa hadi. Ya olsan olur kardeşim. Haram paraya giriyorsun sen de milletin hakkına giriyorsun. Yok şimdi diyeceksin ki yok ben şeyden kazanıyorum, dolar artı. Ya dolar artı da yani senin ülkende bazı şeyler dolar üzerinde de dönmüyor. Nasıl diyorsunuz ya maaş dolar üzerinde mi dönüyor? Eğer dönüyorsa maaşını ona göre yapması lazım. Her seferinde. Yazık ya. Herkes kafasına göre bir sistem tutturmuş gidiyor bakalım.